Ankara Milletvekili Sayın Ahmet Fethan BAYKOÇ. Buyurun.
10 Temmuz 1975 yılında Hakk'ın rahmetine kavuşan, geçtiğimiz gün vefatının seniye devriyesi olan merhum Nurettin Topçu'yu rahmetle anıyorum. Felsefeci, eğitimci ve yazar kişiliğiyle tanıdığımız Nurettin Topçu, aynı zamanda büyük mütefekkirlerimizden olup eğitimde milli değerlerimizi, ahlaki değerlerimizi ve maneviyatı ön plana çıkarmaktadır. Nurettin Topçu, bireysel özgürlüklere saygı gösteren, insani değerleri vurgulayan, insancıl toplum fikrini savunmaktaydı. Onun benimsediği isyan ahlakı kavramı şiddeti ve yıkıcı anlayışı bir kenara iterek kişinin kendisini ve toplumu düzeltme, iyileştirme ve mükemmelleştirme çabasıdır. Nurettin Topçu aynı zamanda Anadolucu mütefekkirlerimiz içerisinde yer almakta olup bu düşünce akımı Anadolu halkının kültürel değerlerine odaklanmayı ve bu değerleri öne çıkarmayı hedeflemektedir. Anadolu coğrafyamızdaki tüm